Diğer canlılar bizden farklı olsa da düşünüyor. Ama bizi onlardan ayıran en önemli özellik zengin konuşmamız. Sadece bu kadar mı? Eğer bir fiziki engelimiz yoksa biz aynı zamanda çizme yeteneğine de sahibiz. Bu gelişim grafiğinde görüldüğü gibi çocukken hepimiz sürekli karalarız. Ama eğitim işin içine girince başkalarıyla karşılaştırıldığımız için ben çizemem ki der bırakırız. Yapılan araştırmalarda düşünme eylemi başladığında sesli konuşursanız ve aynı anda karalama yaparsanız randımanlı düşünme hızınız en az 2 katına çıktığı gözlemlenmiş. Bu esnada ne çizdiğiniz, başkasına ne ifade ettiğiniz aslında hiç de önemli değil. Onlar sizin için süreçte veya sonrasında hatırlayacağınız birer kod olacak. Unutmayın, düşünürken konuşun ve sürekli karalayın.